5 Kasım Çarşamba, bugün öğleden sonra 16:19'da Boğa burcunda bir dolunay meydana geliyor. Dolunaylar her zaman zıt burçları karşı karşıya getirir ve bizden bu karşıt enerjiler arasında bir denge kurmamızı ister. Bu kez toprağın ve duyuların burcu Boğa ile duygusal derinliğin ve dönüşümün burcu Akrep arasında bir karşılaşma yaşanıyor. Bu dolunay hem tutkulu hem yaratıcı nitelikler taşır. İçimizde biriken hislerin görünür hale gelmesine, bastırdığımız arzuların ve ihtiyaçların yüzeye çıkmasına neden olabilir. Bu karşıtlık özellikle ilişkiler, güven duygusu, maddi kaynaklar ve kişisel değerler konularında farkındalık kazandırıyor. Uzun süredir içimizde taşıdığımız bir mesele bugünlerde netleşebilir. Boğa'daki ay, istikrar ve huzur arayışımızı öne çıkarırken, Akrep'teki güneş bizden değişimi ve duygusal cesareti talep eder. Bir yandan rahat alanımıza tutunmak isteriz, diğer yandan dönüşüm çağrısını duymazdan gelemeyiz. Bu içsel çekişme bize hem yakınlık hem özgürlük ihtiyacını aynı anda fark ettirir. Bu dolunay aynı zamanda Kuzey Ay düğümüyle uyumlu bir açı oluşturuyor. Bu da farkındalığa ulaşmamızın ardından yönümüzü kolayca bulabileceğimizi gösteriyor. Kadersel bir dönemeçte doğru istikameti sezgisel biçimde hissedebiliriz. Finansal konularda değerli eşyalar veya yatırımlarla ilgili beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Ancak boğanın enerjisi bu tür değişimlerde sabırlı ve temkinli kalmamızı öğütler. Bugünlerde Uranüs'ün halen Boğa burcundaki son derecelerinde ilerlemesi, sürprizlerin arkasında aslında bizi özgürleştirecek bir niyet olduğunu hatırlatıyor. Kısaca bu dolunay, sahip olduklarımız ile bırakmamız gerekenler arasındaki farkı sezgisel olarak kavramamızı sağlar. Toprak ve su elementlerinin buluştuğu bu dönemde hem duygusal hem maddi temellerimizi yeniden şekillendirme zamanı geldi. Ruhsal mesaj, duygularını sahiplen ama geçmişe değil, huzura kök sal.